Baça.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, kuzenlerimle birlikte yine yine mesela ne?
Yine. Üç kişi, dört kişi falan oynuyoruz.
üç, iki, üç, dört kişilik oyunlar. Allah. Tamam, bununla başlayalım hadi. Go.
İki tane var ama.
Ya ama.
İki tane var.
Ya abi iki tane seçtim. Bu ne? Püf, ya. Tamam, bunu boş bırakalım.
Bu.
Tamam. Bunun müziği çok güzel. Du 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 du.
Aa, tam ortada vurdu.
Ya bir dakika, bunu nasıl, nereden kapatıyoruz? Nerede Sara bunun kapatmış şeyi? Nerede bunun kapatmış şeyi?
İlk önce oyunu bitireceğiz.
Hayır hayır, oyunun kapatmış şeyi olması lazım.
Aa, şurada.
Ha, orada. Nasıl da güzelmiş ha.
Buyurun. Evet. Burada sesini açalım mı?
Tam tek şey, İshak sesi şu an videoya geliyor.
Tavuk oynayalım.
Tavuk oyunu evet.
Tavuk.
Bu arada görünümlerimizi geç görün bir dakika.
Dur, dur, dur.
Görünümlerimizi değiştirdik, görünümlerimizi falan. Tavukta. Bakın. Aa, görünüm değişti mi?
Aa.
Değişti.
Yes.
Ya güzel, boşluk ya. Çok şans.
Şansıyım.
Dur kapıyı kap şey yapalım. Kapıyı kapatalım diyor. Ay ne niye ekran sesimi duydun ki? İshak İshak. Bir dakika İshak gör. Heh. Karakterlerimizi düzenleyelim ilk önce. Dur, unuttuk. Ondan sonra turnuva yapalım.
Tamam. İlk önce benimki.
Tavuk şu. Tamam, ikimizinki de doğru. Çıktım.
<laughs>
Ha çıktım ya.
Tavuk. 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 Tavuk.
Tavuk bırak bırak. Aa, bakın şu an Sare'nin e, Unico.
Dak.
Bu hareketlerimiz yine aynı.
Au. Yes. En sevdiğim kart.
Oo! Hareketi gördün mü? Sürekli bastım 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 ve kazandı. Evet.
Çok eğlenceliydi değil mi?
Valla reklamına bak. Evet arkadaşlar, Sare yanımızdan gitti ve İshak'la birlikte oyun oynayacağız. İshak kırmızı, ben ise maviyim. Değil mi İshak? İshak. Evet diyor. Hadi bakalım. Aa. Ne? Allah, İshak bas bas.
Olmadı ya. Ama neden?
Yana yana bas <laughs> ya. Du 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 du
Anne, neden ben yavaş yavaş? Ama ben hareket etmiyorum ki.
Ne yapayım, gel hop. Aa, aa. İshak ben iki kişi, sen bir kişi. <laughs> Dur, kapatalım bence bunu ya. Dur, tank oyunu. Hadi bakalım. Allah. Ne oluyor?
Hoppa.
Hop, öl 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 hocam.
Bruh.
Hı
Son bir turnuva oynayalım, ondan sonra videonun sonuna gelelim. Tamam mı?
hı.
Hadi bakalım.
Ben
beş turnuva. Ya Zeki getir. Bir.
hayır.
Tamam, rastgele. Dit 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 dit.
Ya ama bir de
Dit dit dit. Ya sen kurbağasın.
ama alan da.
Ha, üç kişiyi seçmişim, dur yanlışlıkla. Özür dileriz. <laughs> Ya bak.
<laughs>
Yine üç kişiyi seçtim. İki kişiyiz. Heh. Tamam, hadi bakalım.
Aa dedim sen yine aynı çıktı.
Aha, ben ben sumocuyum. İshak da kurbik. Kurbağa.
Kubik.
Kurbağa.
Hop hop hop.
İshak niye aynı anda basıyoruz?
Ne de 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 ding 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 ding.
Hom. Yes. Yes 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 yes. Evet evet arkadaşlar, şimdi e, son bir oyun oynayacağız. Ondan sonra video bitiriş yapacak değil mi İshak? Hadi bakalım başlayalım.
Ya ama ben bunu da çıkartayım dur.
O zaman dünyanın en zor oyununu oynayalım. Bam. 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 Bu arada Hasan Hasan kalsın diye bir arkadaşımız yanımızda. Bebek kendisi daha üç yaşında.
Hop hop.
Hop. Hadi bakalım. Aa gitti gitti gitti.
Aa!
Oh yeah.
Hemen de gittim çok.
Hadi gidelim. Hadi bitirelim videoyu. Bay bay.
Ben de ben.
Bay bay.